Merhaba arkadaşlar, ben Avorter. Metro Last Light'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Aa, devam. <clears throat>
The creature I met in the burnt-out remains of the gardens looks like a dark one. And it was able to enter my mind.
Abi örümcek sevmiyorum dedim. Önüme çıkarmışsınız ya.
Seems like they were looking for something.
Lan lan üstümden geçti.
These two are They refuse to speak. The third one looks like a ranger of the Order.
Yapmayın böyle. O yüzden bu oyunu sevmiyorum zaten. Yaratıklar var.
A mutant the size of a child was caught near him. It was delivered to Reich as well.
I'll deal with it later. This one.
Suspected mutation.
No, no, I'm normal. See, two arms, two legs, ten fingers. Don't you understand? I'm a Hansa citizen.
Shut up!
You're not in Hansa. Here you are a suspect in the distribution of corrupted genes. And this is your trial. If your skull has the correct proportions, you are free to go.
Hastasın dediysek hastasın. Lan yapmayın. Korkuyorum. Abi.
If not, you are an abomination.
Abi iki seferdir örümcek çıkarıyorlar ya. Üf, sevmiyorum.
I told you to stay still!
Well,
Let's see. three hundred eighteen millimeters by three hundred two.
Millimeters.
let's look it up in the table. Ah, congratulations. You're a mutant.
No, no, please!
To the garbage chute. A simple question. What was your mission in the gardens?
Go to hell yourself, Nazi! Puh!
I'm gonna count to three. One,
Glory to the Red Line! Long live
two,
One, two,
Comrade Moskvin!
three.
Please!
E İngilizce saydın abi.
I'll talk. I'll talk. But, but, but away from the others, huh? They'll kill me if they hear, okay?
take this one to the second unit.
Git kendin becer diyeceğim ben de.
Usually, the Reich does not interfere with the Order's business.
Evet. Fuck you.
But here we have you, the Reds, and the Freak, all caught in the same net.
Tövbe.
I do not like it.
Ya ya.
So talk or take a bullet to the brain.
Get the officer!
Oo, bitch. Yeah, seni şimdi yakalalım. Hadi bakalım. Kel kafalı. Git örümceklerle orada kanka ol. Ee, konuş.
Here. You keep the knife.
Thanks man.
Keep it.
Spartalı.
So, uh, you're with the Spartan Order? I'm from the Red Line.
Örümcekler hala orada mı?
Pastafarians are not on the best of terms, huh? But I say fuck that. Oh, fuck that. The grunts stick together.
Açar mısın hemen kapıyı? Burada örümcekler var.
I see. Ух ты, ты смотри. Remotely controlled lock. One thing's for sure, our only chance of getting out of this alive, work together.
Tamam tamam, birlikte çalışırız, tamam. Diğer kapıya mı geçeceğiz? Abi orada böcekler.
Right. Now, what did they say about the garbage chute?
<coughs> Bu arada bu taşınmadan önceki son videom. Ya baya adamlar şey dedi. on beş gün en fazla şey gelmez. E, internetiniz gelmez dedi.
Okay, let's get our asses out of this place.
Önce sen atla.
Then we'll go our separate ways. Huh?
Bok çukuru mu bura? Böyle söyledin. Ha. Woo! Ya ben niye yere dokunuyorum? Abi mal mısın? Niye yere dokunuyorsun? Bok çukuru dedi adam sana.
Come. See the pipes?
İğrençsin.
This is their contingency plan.
Işığım var mı benim?
There's a riot or an escape, they just open the valve and turn the prison into one big gas chamber.
Ha doğru, sadece bıçak var.
Sucky. Sure learned from their predecessors. Shh! We'll go as soon as the elevator leaves.
Ne var ki karşıda?
Let's move!
Koş koş.
Sweet mother of God, I heard rumors of a concentration camp here, but to see it with my own eyes.
Koşar mısın? Oha. Cesetler. Eğil.
Бляха-муха. There's a tunnel on the other side.
Tamam gidelim.
Okay, I lead, you follow. Now keep it quiet, or they'll guess everyone. Let's move.
Mesela ceset kokusunu ben şu an aldım yani.
Stay out of the light and stick to the shadows.
Aa dur, banyo yapayım.
They are your best friend.
Çok kirlendim. Nereden gideceğim ki ben? Bana sadece sessiz ol dedin. Sessiz olmak dışında. Oo, bu şey dönüyor. Aa, güzelmiş, dur. Ben şöyle gölgeden ışığa geçmeden şöyle yes.
Follow.
Ha. Buradan nasıl geçeceğiz?
Okay, так, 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 так. Looks like we cleared it. Let's see, let's see.
Parmaklıklar. Parmaklık ne abi? Parmağını mı koyuyorsun?
Great. Mm. Ah, блядь. Tough luck, didn't even budge, huh? All right, we can't go through here, that we know.
O zaman yukarı çıkacağız.
Okay, where do we go now, huh? What if... Hey! Hey! Give me a lift, will you?
Oğlum ben karşıya geçtikten sonra söylüyorsun. O ne lan? Havada biri var. Tamam da bu köprünün gölgesi niye yok? Çok saçma. Ha geliyor.
Hey, what's holding you? We're in a hurry, give me a lift!
Ya bir dur. Dur, sakin ol. Geldim. Ha. Çık. Abi bok çukuruna bastığın botlarınla. Al işte bir de ağzıma girdi. Ben ne yapacağım? Ben zıplayabiliyor muyum? Ben başka bir yoldan mı gideceğim? Ha.
Get up here!
Thanks.
Shh!
Tamam.
Так, так, now listen. Pretend you're a little fucking mouse.
Ha, arkada insanlar var. Selam insanlar.
Get down, don't make any sudden moves. Now let's move. Carefully, huh?
Tamam.
Freeze!
Save innocent lives just by shooting you.
Adam cidden fark etmiyor.
We're not going to shoot you.
Ne derece körsün lan?
Thank you. Führer says shooting is good for mutants.
Move!
Move diyorsun da önümde sen varsın.
And it's a good show as well.
Follow me.
I don't quite agree with
Tamam.
Führer is infallible. Of course. The hanged man empties his bowels, and we have to clean it up.
Okay, you take the right one, I the left one. I will distract mine, then you take yours down. Verstehen? Get to it. Don't start too soon, huh?
Tamam.
Let's do it!
Soldan nasıl gideceksin? Ha.
How's this? We'll beat him to death with a shot. It's efficient and elegant.
Are you fucking hypnotized?
Bir de gülüyor ya.
Quit staring. Get to
All the same. By the way, Führer's going to give a speech today. And we have... You hear that?
Öldürelim mi, bayıltalım mı?
What?
Prisoner one thirty. Did you make the noise?
That's it.
No, it wasn't me. I swear to God.
Just you Them as you can.
Bunları nasıl açacağız?
We're done anyway.
You're lucky. I was afraid you'd squeal.
Keşke buna da altyazı geçselerdi, hiçbir şey anlamadım.
The controls are up there in the guard room. Please.
Başkası var mı? Varsa da ben göremiyorum. Var. Ya burada da ışık var.
Unscrew the light bulb.
Işığı mı söndüreceksin? Nasıl? Ha.
Unscrew it. <laughs> Don't be a sissy. You won't burn yourself.
E, tam da burası iyi aydınlık.
What? Alarm! An escape! An escape! An escape!
Ne oluyor abi? Ne oluyor? Ha, ışıkta mı göründüm ben? E ışığı kapatmıştım. Işığı kapatmıştım ben.
Okay, you take the right one, I the left I will distract mine, then you take yours down.
Tamam tamam. Sus. Ben ama bak bu adama tekrar vuruyor abi.
Verstehen? Get to it.
Ben onu görmek istemiyorum. Hızlı ol.
Who's that? You hear that?
Al işte adam da oraya yetişmemesine rağmen kendi kendine öldü. Görüyor musun? Kodlamada var çünkü.
Get as many of them as you can. We're done anyway.
Ha ona vurdu. Ha tamam şeyde.
Open the cells, will you?
Mermiyle.
The controls are up there in the garden.
Anladım. Oyunda bunları normalken de yapabiliyor muyuz? Hadi abi sen geç de şuradaki şalteri kapat. Büyük ihtimalle onunla yapacağız. Tamam.
Food!
Some food! Any food!
As if we'd wait.
Hey, man! Open the locks! There's a panel in the guard room. In the guard room!
What the hell are you eating all the time?
Guard room mu?
Well, well, what's making you stop?
Guard room nerede ki?
You had a good start.
Orada mı?
I see you're not here for a walk.
Ben oraya nasıl gideceğim karşı
Try being more discreet, though.
Open the cells.
I would not want to be punished for your failure.
The controls are in the guard room. Hey!
Abi çok konuşuyorsunuz. Başım gitti ya.
Quit rolling. We haven't for it to be worth
Guard room nerede?
What do you mean you released it? Are you out of your mind? I don't know. Just looked at him and somehow saw my son.
Bak geri gidemiyorum. Büyük ihtimal buradan gitmemem lazım.
And that trader from Hansa kept pestering me to sell the creature.
Aa, bunlar neonlu mu? Niye yanıp sönüyor?
Said it would be a waste to shoot it, that he'd pay good money, so I just...
Show me the bullets.
Guard room burası mı?
Sure, sure, look. I'm ready to share. It's too much for me alone. Just don't tell the Oberscharführer. I got two hundred bullets already.
I'll take half.
Well, well, why are you walking around here?
It's just that our shift has ended.
Then you have no further business here. Off to the barracks with you.
Abi.
Yes, Herr Oberscharführer.
Ha. Ha. Bu nasıl bir bakış açısı ya? Midem bulandı. Neyse güzelmiş. Tamam. Bu ne lan? Tek gözlü bir şey. Ay korktum ya. Tek gözlü değilmiş ama olsun.
Hey, what the... Hmm.
İçindeki telleri bile görebiliyormuşum.
What? Hey! What the hell was that?
Beni göremiyor musun? Cidden.
What are you? Alarm! An escape!
Abi nasıl ya? Öldüm tamam. Ay. Buraya bakarsan hani daha kolay olur benim işim.
Eh?
Al mermini alayım. Düşme hemen.
I thought we had it bad.
Guard room dediğin şey ne? Burada değil.
So, any news?
They want us to suffer.
Looks like nothing.
But be careful! If they notice you!
Şey, o şalteri kapattığı yer mi acaba bizim diğer arkadaşa?
All in here.
Guard room.
No matter what I do, it still hurts like a bitch.
Burası mı yoksa? Abi guard room'dan açmak istiyorum size şu an ama ben nerede olduğunu anlayamadım.
The only thing I can do now is die. Opa! You made it!
Sen bizim adam mısın?
<laughs> Молодец, true hero.
Düşman mısın?
You move to the middle.
Now we need to get them to open the airlock from the other side. That button on the wall is the intercom. Push it. Well, come on, push it.
Nerede?
No, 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 don't panic. Push, we'll figure it out later. Congratulations, you can panic now. Let's hide. One moment. Much better now.
Hani abi kilitler açılmadı?
Get in the airlock, now!
Let us out! Let us out!
Hayır, bekle.
Control panel up there. You, you can open all the cells. I can't stay here anymore, please! I wanna live! I want to live!
Давай, close the airlock before more arrive!
Abi güvenlik odasını falan göremiyorum.
Let's get out of here! Close the airlock!
The bastard put us all in here.
Abi bu mu?
Please.
Bu değil abi bence. Bunları açmayacak bu.
Kill us all. Kill us all.
What's going on?
Psst, psst. Open the cells, will you? The controls are up there in the guard room. Please.
There's a control panel up there.
In the garden diyorsun.
You can open all the cells.
Burada mı?
I can't stay here anymore, please!
Gittik artık. Bilmiyorum.
Get out of the inner block, and the fun is just starting, блин. Here, catch this. Hmm. Nice watch. Huh, this little blue indicator, it lights up when you're visible, huh? All right, there's bound to be more guards further ahead, but they won't be able to use gas.
O saat gerçek saati gösterir diyordular da ya yorumda biri yazmıştı da inanmamıştım cidden lan.
So we can let ourselves go. I wish I had a grenade. We'll break through even without gas.
Saat şu an on yirmi bir mi?
Let's move here.
Oyun oynarken de saati farkına varıyoruz. Güzel, hoş.
You take the lower route, I'll take the top and cover you.
Oha, nasıl? Nasıl ya? Senin nasıl bir kafan var?
Super, you asked for it. Well, it was just my imagination after all.
Hadi abi şu. Şuna da bir headshot. Please. Öldü lan. O adam nereye kayboldu ya?
Whew, looks like here.
Vay, adam kayboldu. Neyse şunları toplayayım bekle.
Führer himself is delivering a speech. All of them will be at the rally.
Hmm, diğer öldürdüğümüz neredeydi? Abi sandalye benimle geliyor. Sandalye kafayı yedi.
So, what do we have here? Mm-hmm.
Bekle abi, bunları da toplamam lazım. Oh.
Okay, take a look on the other side. There should be a switch just like this one.
Güzel. Güzel.
Ah, you see the gate? What are you looking at?
Hah.
Ah, that's probably the cell locks control room.
Freedom. Başarımı geldi.
Found it?
Bunu mu alalım, onu mu alalım? Ha, ikisini de alabiliyoruz, güzel. Şunu yenileyim de.
Okay, enough with the sightseeing. We've got to get out before the rally ends.
Açalım kapıyı.
Whoa! Lights moving!
Video çekerken saati de fark etmiş olurum hem.
As soon as the airlock opens, you get inside, I'll follow.
Güzel oldu. Burada kimse yok. Abi geçemiyorum. Bu nasıl bir şey? Ben niye buradan geçiyorum? Ne oluyor lan? Ah. Ay korktum.
My escape from the Nazi prison could be entitled, The Enemy of My Enemy is My Friend.
İmparatorluk Nazi hapishanesinden kaçışım. Düşmanlığım, düşmanı dostu, düşmanımın düşmanı dostumdur.
This friend's name is Pavel. He led a Red Recon team.